Herkese merhabalar. A yüz bir'de haftanın yıldızlarında sekiz, on dört ve yirmi bir Haziran'da gıda ve temizlik ürünlerinde neler varmış haydi hep beraber inceleyelim. İlk ürünümüz Nuh'un Ankara makarna çeşitleri, fiyatı on altı elli. iki yüz elli gram ağırlığındaki baş tacı dana döner doksan dokuz yetmiş beş. beş yüz gram ağırlığındaki Ülker Çokokrem elli dokuz doksan. bir kiloluk Lipton çay yüz otuz dokuz elli. beş litrelik Komili ayçiçek yağı iki yüz dokuz lira. dört yüz elli gramlık Anavarza çiçek balı doksan beş lira. bir litrelik Birşah yağlı süt yirmi iki lira. bir litrelik Birşah yarım yağlı süt ise on sekiz doksan beş. altı yüz gramlık Tahsildaroğlu beyaz peynir yüz otuz dokuz lira. beş yüz gramlık Kebir tereyağı yüz elli dokuz elli. dört yüz elli gramlık Torku krem peynir yetmiş dokuz elli. iki yüz gramlık Murat Bey burgu peynir seksen iki elli. Yine Murat Bey markasına ait beş yüz gramlık lor peyniri elli dokuz elli. beş yüz gramlık Ezine çiftliği lor peyniri elli iki elli. Eti Brownie çikolata dolgulu kek otuz yedi elli. Bir başka Eti Brownie çikolata on iki elli. Eti Sosbom çikolata on iki elli. Eti hazır tatlı pastanın fiyatı da on iki elli. yirmi beş adetten oluşan karton bardağın fiyatı ise on üç elli. A B C markasına ait yumuşatıcının fiyatı ise altmış dokuz doksan. Porçöz kireç çözücü otuz dört doksan beş. S A markasına ait saç boyası çeşitleri yetmiş beş lira. yirmi dörtlü Orkid Pet seksen dokuz doksan. Hasata markasına ait yerli pilavlık pirinç otuz dokuz doksan. Bingo sıvı deterjan çeşitleri yüz kırk dokuz elli. Perwoll sıvı deterjan çeşitleri yetmiş dokuz lira. Persil sıvı deterjan çeşitleri yüz seksen dokuz doksan. Selpak kağıt havlu ve tuvalet kağıdı çeşitleri yüz yetmiş dokuz doksan. Knorr hazır çorba çeşitleri yirmi yedi yetmiş beş. Son olarak da Ustasından markasına ait çorba çeşitleri on dokuz doksan. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenip sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.